Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün her zaman olduğu gibi yine nasıl bir videodayız? Efsane bir videodayız. Yine yanımızda Mete var. Mete ile beraber bu sefer zorlu neyimiz var karşımızda? 4 tane LoL'cü, bir tane Wild Rift'çi var. Biz Wild Rift'çiyi bulmaya çalışacağız. Yani aslında mobil oyuncuyu bulmaya çalışacağız burada. Bakalım başarabilecek miyiz? Bir önceki videoda sıkıntılar yaşandı.
Senin yüzünden.
Ya burada bu arada kamera arkasında herkes bana hak verdi de.
Kimse hak vermedi bu arada da.
<laughs> Neyse.
Tek kendisi hak verdi kendisi.
Bu arada hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ben Kaan, gerçek Wild Rift'çi benim.
Merhaba, ben Eren, gerçek Wild Rift'çi benim.
Merhaba, ben Umut, gerçek Wild Rift'çi benim.
Merhaba, ben Alper, gerçek Wild Rift'çi benim.
Merhaba, ben Gökdeniz, gerçek Wild Rift'çi benim.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Bir önceki videoda da söylediğimiz gibi hani isim, yaş, lig söylerseniz yine sol alttan başlayalım.
Merhaba, ben Alper.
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 Tamam.
20 yaşındayım.
Evet.
Şu anda Wild Rift'te ligim İmparatorluk.
Tamam.
101 damga. Sunucuda 250'deyim.
Tamam.
Nick veriyor muyuz?
Yo, nickini vermene gerek yok. Şeyi söyle yeter. Hangi koridor oynuyorsun?
Mid lane.
Mid. Tamam. Sen abi.
İsmim Kaan, 20 yaşındayım. Şu anda Wild Rift'te rankım Master 5 puan. Jungle oynuyorum.
Alper kendinden çok emin konuştu. Fark ettin mi onu?
Adım Eren, ben de 20 yaşındayım. Wild Rift'te de rankım Master 16 puan.
<laughs> Master 16 puan. Sen?
İsmim Umut, 28 yaşındayım. Benim Diamond rankım. Support main'im.
Salladı gibi fark ettin mi? Benim rankım Gold. Hani o an ilk aklına gelen rank olmuş gibi. Senin koridor neydi?
Mid.
Mid. Senin?
Support. Kendimden çok emin konuşunca sonra ters oluyor.
<laughs>
İsmim Gökdeniz, yaşım 20.
Gökdeniz.
Gökdeniz. Yaşım 21, Wild Rift'te rankım Diamond.
Tamam. Yaş kaçtı?
21.
Tamam. Koridor?
Senin main'in ne?
ADC.
ADC.
Jinx oynuyorum.
ADC.
Jinx oynuyorum. Spesifik bilgi. <laughs> Evet. Var mı abi sorun yoksa öyle genel bir şey mi soralım?
Abi ben sor, sen sor. Gel bir şey, sen başla.
Ben başlayayım. Kaan'a çok basic, hani çok basic'ten başlayalım. Kaan'a soracağım. Gerçi o jungle AD carry'e sorayım Gökdeniz'e. Gökdeniz, eş oynadın mı hiç?
Yok, sadece Jinx ve Vayne oynuyorum ben.
Hiçbir şekilde eş oynamadın yani.
Şöyle söyleyeyim. Eşi oynadıysam da oyuna ilk başladığım zamanlarda oynamışımdır. Öyle hiç hatırlamıyorum bile.
Ne zamandan beri oynuyorsun?
Oyunu 6-7 aydır falan oynuyorum ben. Ben oyunu onları sorunca mı söyleyeyim bilmiyorum ama Kız arkadaşımla oynadığım için oynuyorum.
Ha, söyleyebilirsin.
Normalde League of Legends oynuyordum ben. Çok fazla oyun oynadığım için kız arkadaşımla oyun oynayabilmek için Wild Rift'e başladım.
Anladım.
Daha sonra da LoL'e bir daha giremedim yani. O oyuna alıştım.
Zaten Gökdeniz LoL'cu olmuyor mu?
Hayır abi, yani adam 6-7 aydır oynuyor sonuçta.
He.
6-7 ayda...
Eş takımla hiç Eş oynamışsındır.
Hayır, şöyle düşün.
Sen ne?
Eş hakkında bilgim var.
Hayır, bak şimdi şöyle düşün. 6-7 ayda mesela yüksek elo bir LoL'cuysa 6-7 ayda yüksek elo'ya çıkabilir.
Heh. Neydi?
Yanlış mıyım?
Gökdeniz Diamond değil mi?
Evet.
Kaç maçın var?
200 falan.
Ama bak kız arkadaşıyla oynuyor.
Tam olarak emin değilim maç sayımda.
Eğlencesini oynuyor yani.
Ya ben öyle çok ciddi oynamıyorum oyunu.
Abi tam.
Kız arkadaşımla böyle konuşarak oynayabilmek için.
Tam o zaman tam Gökdeniz'de 200 maçta zaten Diamond olamaz.
Niye?
Çok ciddi oynuyorsa 200 maçta olması çok muhtemel değil.
Ben olurum.
Onu mu konuşuyoruz şu anda?
Ya ama şöyle düşün. Mesela hani adam LoL'ü iyi oynuyorsa şöyle düşün. LoL'ü iyi oynayan biri Wild Rift'e yeni başlasa olur.
Abi bak, katıldığın şey, saçmaladığın şey şu. LoL'ü çok iyi oynasan. Sen şimdi LoL'de anlatıyorsun ya.
Tamam.
Şimdi çok da konuşmak istemiyorum. Bir örnek vereyim. Dalga aldık, büyüttük, minyon tuttuk, yampiri savaşı diyorsun ya.
<laughs> Tamam.
Burada öyle bir şey yok.
Tamam biliyorum.
E tamam işte en basit örneği. Tamam neyse.
Ben de burada onu sevdim zaten. O yüzden bunu
Tamam sen sor. Sorunu devam ettir.
Tamam ama bunu bilmesi lazım mesela.
Evet bunu bilmesi lazım.
Ashe ultisiyle alakalı bir değişiklik var biliyor musun?
Tamam, Ashe ultisini evet kontrol edebiliyoruz. Bunu soruyorsunuz muhtemelen.
Heh, tamam.
Bunu ben Ashe oynadığım için bilmiyorum ama rakiplerim kontrol ettiği için biliyorum.
Ya bu çok basic bir şey zaten de. Tamam anladım ya oyun anladım. Tamam.
Tamam peki ben şeye soracağım.
Yine Gökdeniz'e takılma. Başka tarafa da gidebiliriz.
Ben kimse takılmıyorum. Sen takılmadın.
Tamam.
Ben Umut'a sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
En son ne zaman oynadın, oyuna girdin? Rank'a girdin?
Rank girdim. Ha, 2 hafta falan olmuştur herhalde.
2 hafta oldu. Bu Elo'da sürekli banlanan bir tane support var. Hangisi?
Elo'da sürekli
Ya bu Diamond ve üstü Elo'da sürekli banlanan bir tane support var.
bilmiyorum yani şu an metada Yuumi var, Lulu var, Thresh var, Nautilus var. Tabii benim için çok fark etmiyor. Ben genelde Karma oynuyorum ama bunlardan biri olabilir.
O yüzden zaten oyunda 10 tane support var zaten.
Ama metaları saydım.
Hepsini söyledim.
Yani hepsi banlanabiliyor sonuçta yani.
Hayır bak.
Ama bir tanesi çok spesifik diyor.
Çok hayır çok çok basic. Bak mesela ban rate'ine baksak 85 üstüne çıkar muhtemelen.
O zaman Nautilus'tur herhalde yani. Benim karşıma en çok gelenler de o banlandı çünkü bugüne kadar.
Tamam abi.
Ama karşına geliyorsa banlanmaması lazım.
Yok yani hani ban olarak görebiliyorum ya karşı tarafın
He anladım.
Abi Yuumi banlanır bu arada.
banlarını.
Elo'da en iyi. Şu anda Epic'ten en üst lige kadar hepsinde banlanıyor, Yuumi banlanıyor.
Sen niye bizde oynarken Yuumi ile feedledin o zaman?
Abi ben size söyledim. Yuumi oynamıyorum ben dedim size.
<laughs> Yani,
Ama aldırırsanız cam basarım dedim ben size. Öyle de yaptım. Alıp cam bastım. Başka bir şey yapmadım.
Ya ben okey ama yani benim karşıma gelen önemli değil mi benim zannediyorum.
ama üstünü sildi bak. Üstünü çizdi Umut, senin haberin olsun. <laughs> Orada.
Hayır canım o soru sorduk diye. Soru sorduk diye onu yaptık ya.
<laughs> Tamam peki bak şimdi. Ben birini eleyim mi?
Ele.
Kaan en son çıkan şampiyon ne?
Bilmiyorum. O kadar takip etmiyorum. En son 2 ay önce oynadım oyunu.
<laughs> Ya, bak ama sorudan kaçmak için böyle bir yalan atıyor olabilir.
2 ay önce tam sen... Tamam abi sen oynarken en son çıkan karakter neydi?
Riven.
Yok abi Kaan LoL'cu.
<laughs> Evet bence de.
Kaan LoL'cu.
Abi bilmiyorum. Yani
Kaan bence LoL'cu.
<clears throat> bak şöyle ben düşüncemi söyleyeyim. Mesela 2 aydır oynamıyormuş ya. Olabilir. Bir yandan şöyle düşün. Zaten 2 aydır oynamaması bir sıkıntı. Mantıken. Biz Wildrift oynayan, aktif oynayan birini arıyoruz.
Aktif oynayan birini arıyoruz doğru.
Orada fail zaten bir. İkincisi Şöyle bir durum var. Bu adam mesela atıyorum oynamasa bile Wild Rift'ten arkadaşları var. Buna diyecek ki mesela ya kanka gel, gördün mü şu çocuklar çıktı.
Hayır abi ben...
Abi Wild Rift oynayan hiç arkadaşım yok. Kendi başıma oynadım her zaman. Yok cidden. Oyun içi tanıştığım arkadaşlarım var sadece.
Yemin ederim yok.
Olabilir abi, olabilir yani.
Oyun içi tanıştığım arkadaşlarım var.
Olabilir.
Arkadaşlarımın çoğu LoL oynuyor. Ben LoL oynamıyorum.
Abi şöyle düşün mesela bir yerdesin mesela.
Evet.
Ya hadi gel kanka bir el atalım. Mesela ben genelde öyle oynuyorum.
Öyle bir arkadaş ortamım yok. Yani Wild Rift oynayan arkadaş ortamım yok. Oyundan tanıştığım arkadaşlarım var sadece.
Tamam ben ya bilmiyorum. Sen ne diyorsun?
Abi bence 2 ay önce çıkan karakter Riven değil zaten en son. Oynadığı zamanlarda en son çıkan karakter Riven değil zaten. Riven daha önce çıktı.
Heimer falan gelmedi mi ya? 2 ay oluyor mu o?
O zaman Heimer geleli olmuştur 2 ay.
O civarlar falan.
Bakayım.
Fena OP'ydi.
Olmuştur evet.
Ya o civarlar çıktı işte ya.
Riven daha öncesinde çıktı.
Öyle hatırlıyor olabilirim.
Neyse ama yakın bir cevap verdi. Bence arka tarafa Eren'e de bir tane soru soralım.
Öyle hatırlıyor olabilirim.
Evet, tamam sen sor Eren'e şimdi. Eren, Kaan.
Hemen soralım abi. Ormancı var mı bizde? Kaan.
Ben sorabilirsin abi.
Ha, Kaan'a soralım yine. Kaan'a soralım. Yine kaldık bari.
Yok abi dinliyorum, sıkıntı yok.
Dur. Tamam. Ormancıya kaç kişi yardım ediyor seni dönerken?
Kimse.
Ha, iyi bari.
Niye yardım etsinler abi?
İyiymiş. Yine basic bir soru geldi benden ama.
Hangi ormancı oynuyorsun?
Vi oynuyorum. Lee Sin oynuyorum.
Vaya hangi ormancı eğitimle başlıyorsun?
Ormancı item yok ki. Uzun kılıçla başlıyorum.
Güzel.
Güzel.
Güzel soru.
<laughs>
Ama Eren'e sorsam bilemeyecekmiş gibi. <laughs>
<laughs> Biraz daha bilgi verebilir mi eğer merak ediyorsan? Blue ve Red 20. saniyede çıkıyor.
Şu an güncel oynuyor mu Eren oyunu?
Oynuyorum abi. Bana sormadınız bu arada. Ben de güzel bekliyordum hazır bir şekilde ama değiştirdin kararını.
Şeyi söyleyeceğim. Bu şu an koridorda çıkıyor ya bir şeyler.
He, dalga dümen evet.
Koridor oynarken.
Tamam.
Onlarla alakalı bir soru sorabiliriz belki. Ama bilir yani güncel oynuyorsa.
Onu bilir ya.
Basit zaten.
Eren ne oynuyordu?
Ben mid oynuyorum.
Mid.
Katar'ın oynuyorum çoğunlukla. Eskiden bir sene önce falan çok uzun senedir LoL'de OTP'ydim. Ondan sonra evlendim. İşte nişanlandım falan.
<laughs> Evlendim bak kanıt.
Mutluluklar diliyoruz.
Eşim dedi bilgisayar oynama artık kaç yaşına geldin falan. Sonra hayır şöyle oldu.
Ben de telefon oynayayım mı dedim.
Ben işte fitness antrenörlüğü de yaptığım için dersleri beklerken böyle arada 15-20 dakika 15-20 dakika birer maç birer maç atıyordum. Öyle denk geliyor. Çok ciddi şey yapmıyorum yani kasmaya çalışmıyorum. Sadece normal oyun atmıyorum. Çünkü bir tık rekabetçi bir insanım. Dereceli giriyorum sadece. O yüzden master'ım yani LP'm yüksek ama öyle kasmaya çalıştığım için değil yani.
Güzel cevap verdi bence. Abi Umut'a yüklenelim, Umut'a.
Umut'a mı? Umut ne?
Ben support oynadım.
Diamond.
Diamond.
Diamond kaçsın?
Diamond 1.
Kaç?
Yani geçen <laughs> yani 10 falan herhalde. 10 damgam falan var herhalde.
Abi Umut, LoL'cu Umut eleyebiliriz.
Kesin mi? Ama zaten az önce de biraz belliydi.
Yok yok, kesin %100 Umut eleyelim. Umut değil.
<laughs> Umut kusura bakma.
Beni niye eliyorsunuz ben anlamadım.
Burada biraz Mete'nin borusu ötüyor yani.
Çok, hayır, çok net.
<laughs>
<laughs> 10 dakika dedi. <laughs> Umut eleyebiliriz.
Umut, teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Umut'u alkışlarla gönderelim.
Bak sol ikiliyi unuttuk biraz oraya.
Evet, Umut'u gönderdik.
Gökdeniz'e bir soru soralım diyorum ben.
Gökdeniz'e soru soralım.
Çünkü bu arkadaşlar sanki böyle fazla biliyorlarmış gibi geliyor bana.
Gökdeniz ne?
Hani Gökdeniz böyle bilmiyorsa <laughs> gönderelim.
Gökdeniz Diamond. Sen Diamond kaçsın?
Diamond 3'üm ben.
Sen nesin Diamond 3?
Dur dur bekle. Baron alınca bir şey çıkıyor mu? Hani burada baron alınca ne oluyor?
Trex geliyor, ona biniyoruz. Ondan sonra onunla saldırıyoruz. Ya ben şöyle söyleyeyim, ben oyunu çok aşırı ciddi oynamıyorum.
Hı hı.
Tamamıyla kız arkadaşımın gönlü olsun diye oynuyorum. Yani öyle
Kız arkadaşı izleyince diyecek ki Allah belanı versin.
kusura bakmasın.
<laughs>
Şey vardı ya, tavla videosu.
Ya o tarz. Ben oyunun sesleri falan kapalı, full kulaklıkta kız arkadaşımla konuşarak oynuyorum oyunu. Botta pre yapıyoruz. Ya o yüzden öyle dereceliymiş falan çok umursamıyorum yani.
Dereceli de oynamıyorsun.
Yok, dereceli oynuyorum ama yani oynarken böyle kazanmak için
Ha.
Tamam Gökdeniz sana bir soru.
ekstra bir çaba...
Okyanus ruhu nasıl alınıyor? Nasıl oluyor yani? Mesela ejder ruhları sistemi nasıl Wild Rift'te?
Şimdi şöyle söyleyeyim tekrar. Yine çok bilmiyorum ama rastgele ejderle...
Kanka o zaman sana ne soracağız ki?
Tamam. <laughs> Tabii onda da haklısınız ama ben şöyle söyleyeyim. SS bile takip etmiyorum ben.
Abi o zaman Gökdeniz'i gönderelim.
LoL'ün aksi. Ama bildiğim kadarıyla söyleyeyim yine. Yani gördüğüm kadarıyla.
Kanka o zaman sen bize Wild Rift ligini anlat.
<laughs>
Yani abi biz sana şimdi ne soracağız ki? Yani ADC oynuyorsun efendim.
Ya ekstra detay bilmiyorum. Ekstra detay bilmiyorum anlamında söylüyorum.
Ama bu
Yani
Bu
ruh dediğin olay ekstra bir detay değil ki.
tamam.
detay değil bu. Oyunun kaderini değiştiren bir durum bu.
Tamam, 3 tane alınınca geliyor. Onu soruyorsanız
Nasıl ama yani ruh, mesela LoL oynuyorsun değil mi sen?
tabii LoL oynuyordum.
Şimdi LoL'deki ruh sistemini biliyorsun.
Tabii.
Detaylıca.
Yani. Ya detaylı
Tam orada 4 tane alınca alıyor ya.
Şimdi bunda nasıl ruh, mesela bunda ruh nasıl oluyor?
Ay, dördüncüde.
Onu soruyorum.
3 tane alınca geliyor bunda.
Evet ama yani nasıl alıyorsun ruhu?
Stackleniyor mu diye soruyor.
Ha yok, rastgele ilk ejder, ilk üç ejderde farklı geliyor. Sonuncu ejderde ne çıkarsa onun ruhu geliyor.
Tamam, bu Wild Rift'çi değil, gönderebiliriz.
<laughs> Çok gaddarsın.
Abi değil çünkü. İlk ejder neyse ruh o olur. Rakip bir ejder bile alsa ruh alma şansın bitiyor. Wild Rift'te ruh sistemi
Tamam, sıkıntı yok benim için ama ben
Tamam.
öyle.
dediğim gibi çok...
Ama ben bilmiyorum.
Tamam, anladım. Vallahi Emiz bilmiyorsun, söz. Ama yani şimdi o zaman senin seçelim, ne yapalım?
Tamam anladım, ben sizi de anlıyorum ama gerçekten oyunu öyle çok ciddi oynamadığım için
Tamam o zaman.
Gökdeniz yoldan geçerken telefonla Wild Rift
dikkat etmiyorum hiçbir şeye.
Tamam Gökdeniz.
oynarken mi yakaladılar bizimkiler acaba?
Evet o zaman Gökdeniz. Vayne mi oynuyorsun?
Daha çok Jinx oynuyorum. Çok...
Vayne'de mi oynuyorsun?
Vayne'de oynuyorum evet.
Tamam, Vayne'in sarı ne oluyordu? Ebedi mi oluyordu sarı renkli olanlar?
Ne?
Ruh bekçisi Udyr ne? Hangi kategoride? LoL'de.
Efsanevi oluyor.
Vayne'in efsanevi kostümün ismi ne? Ben çok oynamıyorum. Diyeceklemem ne olursun.
Bilmiyorum.
Tamam abi.
<laughs> Yapacak bir şey yok abi.
Abi yani sana soru soramıyoruz ki.
Gönderdik mi?
Ya siz de haklısınız, o bir şey diyemem ama 13.
Kaç damgasın Diamond'da?
Ne, tamam abi.
<laughs> Geldi.
Gökdeniz.
Bak Kaan'la şey nasıl gülüyor görüyor musun?
Gökdeniz gidiyor. Gökdeniz gidiyor.
Gökdeniz görüşürüz. Az önce adam 10 dedi. Bari oradan kopya çekseydin ya.
Aynı soruyu söyle. <laughs>
Gönderiyoruz abi.
Gönderiyoruz Gökdeniz'i, alkışlıyoruz.
Şeyi sorayım.
Sor tamam.
Eren'e sorayım. Wild Rift'te LoL'den önce çıkan şampiyon ne?
Wild Rift'te LoL'den önce.
Ha.
Ambessa olması lazım. Yeni çıkan.
Yok ki öyle bir şampiyon oğlum. <laughs> Ya ulan ya. <laughs>
Abi LoL'de en sona çıktı ya.
Tamam LoL'den sonra çıktı ama LoL'de gel.
Dedim onu ondan önce çıkartmışlardır ben.
Ya. Ya.
Ama o ciddi oynamadığım için oluyor.
Victor'un bir rework'ünü bayağı beklediler. Ne diyorsun? Şimdi güncel oynuyordu bir de. Değil mi yani? Oynamıyorum falan Gökdeniz gibi. Abi ben çok bilmiyorum da değil yani.
Yok abi.
Abi kız arkadaşımla
Adam aktif oynuyor.
Hayır ama abi ben oynuyorum da şöyle, ben dediğim gibi OTP'yim.
oynuyorum ben sadece.
Bir de üstüne hani çok fazla günde bir iki maç ders beklerken atıyorum.
Ama Wild Rift'e gelen şampiyonu bilmeme ihtimalin yok. Hadi LoL'de bir şekilde belki atlarsın da değil mi?
Tamam. Sana soru. Hadi bu zaten bence direkt offside verdin de. <laughs> Botu dakika kaçta geliştiriyorsun?
Ben botu ilk alırım. İşte
Geliştirmesini kaçta yapabiliyorsun?
dakika 4.
Değil.
Geliştirme dediğini biliyorsun değil mi?
Şeye geliştiriyor işte Zhonya'ya falan filan.
Ha.
6'da oluyor.
Abi dakikasına tam emin değilim. Ben dediğim gibi çok günde bir iki maç atıyorum ama geliştir hepsini yapıyorum yani.
Gökdeniz mod açıldı.
Abi.
<laughs> Tamam sen söyle.
Ben de mi o taktiği yapsam ya?
Hayır sen dakika kaçta?
Bilmiyorum abi. Güncel olarak 5 ya da 6 olması lazım.
Şimdi dedin abi 6 diye.
Abi evet abi 6
Zaten söyledi de.
Ben söyledim oğlum bunu,
dedi zaten.
Ama tamam ama işte oraya mesela atıyorum senin söylediğin de yalan olabilir gün sonunda.
6 değil mi?
Oyun başı zaten kesinlikle alınmıyor.
O zaten.
5-6 gibi o oyun işte söylüyorum ek bilgi.
Oyun başı nasıl alacağım? Paran yetmiyor senin. <laughs> Ek bilgi.
Direkt 4000 altın.
Mükemmel bir bilgi. Mesela oyun başı Rabadon alamıyorsun. <laughs> Allah Allah niye ki?
Oyunu zorlu. <laughs> Kaan Jungle değil mi?
<laughs>
Evet dinliyorum.
Evet.
Sen kaç puansın?
Master 5 puanım.
Sen
5 damga işte Master.
5 damgasın.
tamam.
Evet 5 damgayım.
Kaç damgada bir üst lige çıkılıyor?
30.
Bir üst lig ne?
1 1 30, bir üst lig Grandmaster, sonra Challenger, sonra İmparator.
Hayır, şeydeki adını, oyundaki adını.
Grandmaster.
Değil.
Bilmiyorum, 2 ay önce öyle hatırlıyorum ben.
Yok, hep oyun adı.
Bilmiyorum, öyle hatırlıyorum.
Tamam, ligleri saysana, üst ligleri.
Yine yakalandım.
Nasıl yani? En baştan en sona mı sayayım?
En baştan değil.
Master'dan sonrasını.
Master'dan sonrasını say.
Tamam saydım ya.
Saydım.
Saydım Master.
Ben saysana Erkan.
Ben mi sayayım?
Aynen.
Master, Grandmaster. İngilizce mi sayayım, Türkçe mi?
Türkçesini, oyundaki Türkçe.
Türkçesini.
Master, Büyük Usta, Challenger,
Ama adam İngilizcesini söylüyor kanka.
Evet Master
Doğru abi,
Tamam, Türkçesini
Grandmaster.
aynısı.
söyle abi, Trabzon'a
aynı şey zaten. Tamam
Ama Türkçesini bilmiyor
Türkçesini.
söylüyorum işte Büyük Usta, Challenger efsanevi bildiğim kadar.
olabilir.
Yani Challenger'ın Türkçesi. Ben oyunu İngilizce modda oynadığım için.
Tamam sen
Ben de
Efsanevi, İmparator da, İmparator zaten Sovereign İngilizcesi de.
İngilizcesini söyle.
Sovereign diyoruz biz.
Sen Eren biliyor musun?
Aynısı da abi. Doğru.
<laughs>
Hayır doğru söyledi o yüzden yani.
Ya Eren efsane.
Hayır. Abi Challenger'a kadar LoL'dekiyle aynı zaten.
<laughs>
Master, Grandmaster, Challenger.
Değil abi, LoL'deki de aynı evet ama işte Türkçe oynuyorsunuz oyunu.
Abi benim eşim bile yabancı. Ben İngilizce konuşuyorum 7/24.
Evet tamam, senin durumun ayrıymış.
Peki
Konuş bakayım İngilizce.
Ne konuşayım? <laughs> Abi öyle konuş deyince ne konuşayım yani?
how are you?
Konuşabiliyorsan konuşalım karşılıklı.
<laughs> Konuşurum da burada olmaz.
Bir video yapalım abi sen. <laughs>
Adam konuşup eşin yabancı diyor. Ne yapacak? Nasıl anlaşacak yoksa öbür türlü?
Yani abi.
Tamam abi, peki hadi İngilizce. Peki sezon kaçtan beri oynuyorsunuz?
Sezon 11'den beri oynadım. Ya sezon 11'de başladım işte.
Beta'dan beri.
Beta'dan beri oynuyorsun.
Yok abi ben şöyle sezon 13'ten beri yok 13.
Eşim oynarsa.
Aynısı.
Hayır.
Aynısı.
<laughs> Sezon 13'ten beri oynuyorum. Zaten 15. Yeniyim yani. Çünkü evlendikten sonra başladım ya. O yüzden.
Tamam peki sen başladığında lig sistemi şimdikiyle aynı mıydı, farklı mıydı?
Aynıydı.
Değil, farklıydı.
Emin misin?
Evet. O zaman şampiyonluktan üstü yoktu. Şimdi var.
Şimdi yeni geldi ya o.
Bilmiyorum. Ben hiçbir zaman o ranklara çıkamadım. Her zaman ya en son ya çıkamadım bilmiyorum. Ya ben her zaman bildiğim ben tamam işte ben en son oynadığımda imparatorluk vardı.
İmparatorluk diye bir şey yoktu o zaman. Şampiyonluk vardı sadece.
Ondan Master'a yükseldiğim için gördüm baktım zaten. Araştırdım çünkü yüksek elo'da oynamaya başladığında bakıyorsun nereye çıkabilirim, nereye erişebilirim.
Önceden bakmıyordun ha.
Bakmıyordum.
Sen biliyor musun Eren?
İmparatorluğu.
O zaman Alper biliyor olması lazım. Kaç damgasın sen?
101.
İlk ele nasıl giriyorsun 101 sen?
Nasıl?
İlk ele nasıl giriyorsun 101 damgada?
İlk 50'ye.
Hı. Öyle yazmışsın. İlk eledeyim demişsin İmparatorluk.
Evet. 101 puan olunca ilk 50'ye girebiliyorsun şu anda.
Sezon bitmesine 8 gün var ki.
Evet. Şu an anlık olarak ilk 50'nin içindeyim diyorum zaten.
Karakterde mi, ligde mi?
Hayır, sunucuda ilk hesap olarak direkt. Kendi hesabım. Sunucuda ilk 50.
Abi nasıl gireceksin? Ben dün seyrettim.
Nasıl yani?
Senin şu koçluk aldığın Togi var ya.
Togi. Ha.
O mesela 100 damga oldu.
Evet. Tamam.
İmparatorluk oldu. İlk elde değil adam.
İlk 7'ye girdi dün.
İlk elde değil.
Ben 101'im diyorum ama.
Tamam o da 100 damga zaten.
100. Ama 100 ile 101'in arasında şöyle bir fark var. Şöyle düşün. 99'dan 100'e gelince adam sezon sonuna kadar oynamıyor. Atıyorum herkes 100'de bırakıyor. Sen 101 olursan 50-100 kişinin üstüne çıkıyorsun. Demek istediğimi anladınız mı?
Buna bakacağız.
Hmm.
Bence değil
Mantığı anladınız mı?
<clears throat>
bu.
Ya LoL'de de öyle.
Anladım.
Abi bence
Adam challenger oldu mu bırakır. Bir hafta ceza var. O mevzular var işte. Adamı bırakır.
tamam aynı, onda aynı.
Tamam o LoL'de de vardı eskiden o.
Bırakıyorsun gibi.
Park ediyorsun.
Bence şey neydi bilmeyen
Fark ediyorsun.
Eren.
Eren bence
Tamam Eren'e bir tane daha soru soralım o zaman.
tam sen sor Eren'de.
Şuradan. Bekle abi. Çok güzel bir soru var burada. Bizim çocuklar yazmış.
Ama Eren bilmiyor ki oğlum detaylıca.
Tamam bu karakterlerden hangisi Wild Rift'te yok Eren?
Tamam.
Tamam mı?
Ha bak bunu da bilmiyorum diyemezsin.
Zoe, Xayah, Ekko Viktor, Xerath.
Zoe.
Abi Eren gidiyor.
Eren Allah'a emanet ol kardeşim.
Eren görüşürüz, kendine iyi bak.
Ya şöyle geçiyorum.
Kim Eren'i de sildik.
Hı, Eren de gitti.
Kaldık 2.
Tamam peki.
VS attıralım.
Ne VS'si atlayacağız?
Wild Rift'te.
Yani burada şimdi mi?
<laughs>
Peki Dereceli ile efsanevi dereceli arasındaki fark ne?
Bana mı geldi?
Sana geldi.
Dereceyi bir daha söyler misin?
Dereceli ile efsanevi dereceli arasındaki fark ne?
Ya birinde işte şey gibi değil mi?
Biz sana soruyoruz, sen bize niye soruyorsun?
Yok yok sormuyorum. Betimlemeye çalışıyorum.
Ha, pardon, özür dilerim.
Birisi normal işte. Ya normal solo queue gibi işte. LoL oynadığım zamandan biliyorum. Diğeri de şey gibidir bence. Yani esnek gibi falandır yüksek ihtimal.
Şey gibidir bence.
<laughs> Esnek gibidir. Yani ikiden fazla kişi de girebiliyordur. Bilmiyorum çünkü. Öyle hatırlıyorum.
Nasıl Alper, sen söyle.
Efsanevi derece sadece solo queue giriliyor. 1000 ile 4000 arasında puanı var. 4000 efsanevi lig olur.
Tamam, bu adam var belli.
<laughs> Sen şey gibi oldu bu da.
Kaan'ın çok belliydi olmadığı da.
Hayır. Hayır, bir de şey.
Ama herkes efsanevi ligi oynamaz. Kimse bilmeyebilir ya.
Bir
Öyle düşün.
Abi
O bilgiyi vereyim.
de şöyle bir durum var.
olması önemli değil mi?
Bu arada Efsanevi Ligi
Ama efsanevi lig kimse genelde oynamıyor yani. Öyle söyleyeyim.
Ben de oynamıyorum. Evet, doğru söylüyorsun ama mesela hangi lige çıktığında efsanevi girebiliyorsun?
4000.
Hangi lige çıktığında, dereceli de hangi lige çıktığında efsanevi oluyor?
mesela bronz adam giremiyor gibi.
Master galiba, bilmiyorum onu da. Master'dır diye düşünüyorum.
Sen iki önce bıraktın, zaten bilmiyorsun.
Efendim? Bilmiyorum.
İki önce bıraktığın için değil mi?
Ya 2 ay önce bıraktığım için evet doğru.
Onu ben de bilmiyorum yani.
Çünkü
Master diye düşünüyorum ama.
Alper şey gibi olmadı mı ya? Hani soruyoruz, doğrusunu ondan öğreniyoruz.
ben Master 5 LP'ye park ettim bıraktım oyunu.
Master.
5.
Abi tamam bak. Zaten Master olunca oyun maçı yendin, Master oldunuz ya.
Aha. Hı hı. Tamam.
Zaten ondan sonra dereceli hani efsanevi açıldı diye video
Tamam.
Kocaman ekran.
izliyorsun zaten. Yani bilmiyor olma ihtimalin yok.
Aha.
Öncesinde öyle bir şey olmadığı için olmuyor zaten.
Aha.
Peki efsanevi dereceli de sistemi nasıl?
Bilmiyorum ben.
Nasıl yani? Nasıl bir
Yani nasıl banlıyor, nasıl
Hiç oynamadım ben bilmiyorum.
Ama zaten Kaan bilmiyor
karakter seçiyorsun?
Ben
kanka efsaneyi.
Abi o zaman...
oynamadım bilmiyorum. Efsanevi dereceli oynamadım hiç.
Ama bak senin bunu her türlü biliyor olman lazım. 101 damgaysa efsaneviye girmiş olman lazım her türlü.
Söyledim zaten.
Söyledi ama.
Tam efsanevi dereceli de karakter seçimi dereceliyle aynı mı?
Efsanevi dereceli de aynı. Aynı banlıyorsun.
İşte abi, efsanevi derecede şey olması lazım.
Ama ben de çok oynamıyorum yani.
Efsanevi dereceli de karakterde belli bir ustalığın varsa oynayabiliyorsun. Belli bir ustalık puanın varsa oynayabiliyorsun.
Ha aynen, o makarayı biliyorum.
Evet. O doğru ama ban sistemi aynı.
Hatta ana aynen tamam, ben o muhabbeti biliyorum.
Her karakter oynayamıyorsun.
Hatta birkaç şampiyon oynayamamıştım ben onu.
Evet. Ama soru öyle sormadı ki bana ustalık hakkında.
Nasıl oğlum ki?
Banlama sistemi aynı mı dedin? Evet aynı.
Hayır, ben örnek verdim. Banlama, karakter seçimi nasıl diye sordum.
Tamam, o aklına gelmemiş varsayalım.
Ben dereceliyle aynı anlamında.
Kaan her sorduğumuz soruda bir şaşırma efekti veriyor.
Sen sor biraz da. Evet Kaan.
Yok abi bilmediğim için öyle diyorum abi.
Kaan'dan iyi tepki videosu çekiyor.
Kaan çok
Reaction videosu çekiyorum.
Ne?
nereye geldiğini bilmiyormuş gibi bakıyor her şeye.
Abi seni izleye izleye abi.
Tamam sen sor biraz da.
Çıkar bir telefonu tutar gibi yap bakayım.
Yapayım abi. <laughs>
Sen de yap.
Aynı anda mı yapıyorum?
Varlık oynayın. <laughs>
Karşılıklı oynayalım mı? Oğlum aynı tutuyoruz.
Bu nasıl bir soru oğlum?
Abi aynı tutuyoruz.
Aynen, bunda bir şey yok, bunda bir şey yok.
Tamam.
Nasıl?
Belki farklı olur dedim.
İyi.
He.
Nasıl? Kötü bir tutuş mu yani?
Abi
Hayır, iyi iyi.
Yok yok.
aynı zaten bomboş bir soru sordu ya.
Aynı çoğunlukla aynı tutuluyor ya.
Ya doğru. Şimdi e-sporcular var abi. Ekranı falan klavyeyi şöyle tutuyor.
Abi benim bilgisayardan oynamıştım da var bu arada.
LoL'den.
Parmaklık takıyorsunuz mu?
Hayır.
Hayır.
Terletmiyor ki.
Yeterlenler var.
Telefona göre diyelim de.
Aynen, telefona göredir.
Sen LoL'den mi sorusu mu? Orada bir birisini göndermiştik.
LoL'de ligin... LoL oynuyorsunuz mu?
Oynuyordum, bıraktım ben.
Yani ben de eskiden oynadım.
Ligin neydi?
Master 300 puan.
Sen?
Eskiden oynadım. Plat arası.
Abi Kaan hiçbir oyun oynamıyor ki aktif.
Abi oynamıyorum. Ben 2 senedir mezunum. Üniversiteye hazırlanıyorum.
Kaan LoL'ü bırakmış.
2 senedir mezun, 2 senedir hazırlanıyorsun.
Yok abi, 2 senedir mezunum, hazırlanıyorum hala devam.
Oyun özledim abi.
Ha.
<laughs> İşte oyun oynadığım için zaten 2 senedir.
He doğru. Tamam o zaman Masters'ta biliyor olması lazım birçok şeyleri LoL'de.
Ha LoL'den diyorsun. LoL'de ligin neydi? Ay şey, main'in ne?
<laughs> Dedim ya abi. Ben LoL'de mid oynuyordum ben.
LoL'de mid oynuyordun. Ne oynuyordun?
Sylas, Ahri, Yasuo oynuyordum.
Yıl kaç?
Efendim?
Yıl kaç?
Ya ben bu yaz da oynuyordum.
Ha sen daha yeni de LoL oynuyorsun.
Ben yaz ortasına göre doğru bıraktım, ders çalışmaya başladım.
E LoL'cuyu bulduk işte, eleyelim kanka.
Evet abi bence
Ya abi ikisi aynı O adam da oynuyor.
Ben de oynuyorum ki.
Biz beraber oynuyoruz.
Alper bu arada Wild Rift'çi de.
Bence de o çok daha net cevaplar veriyor zaten.
Ben de mid lane'de LoL'de Orianna oynuyorum.
Bak Kaan Wildrift oynuyor olabilir ama öyle hani diğerleri de hani biliyor. Hani benle sen gibi, sen benden daha çok oynuyorsun ama ben de Wildrift oynuyorum.
Evet.
Sen benden daha çok şey biliyorsun. Orada da öyle bir durum var gibi yani.
Evet yani zaten Kaan da mutlaka oynuyordur ama bence Alper ya. Alper
Birkaç tane daha spesifik soru sorarsanız ben de spesifik.
tamam soralım.
Alper'e de bana da. O da mesela mid oynuyormuş.
Sen biliyor musun en son çıkan şampiyonu?
Ben de mid oynuyorum.
Neydi?
Wild Rift'te.
Hayır. Ben bıraktığımdan beri bir...
Oğlum dövecek gibi.
Söyledi ya.
<laughs>
<laughs> Ne diyorsun lan sen?
Onu söyledi ya 2 ay önce, 2 ayda oynamıyorum diye.
Abi ben
Doğru, tamam.
Onu söyledi ya.
yani takip etmiyorum.
Şey Alper sen ne oynuyordun? Jungle mı oynuyordun?
Mid.
Mid mi?
O mid oynuyor.
Sen jungle oynuyordun.
Ben jungle oynuyordum.
Yani Hero zaten mid'e geldi.
Ne mid'e geldi?
Yeni Hero mid'e geldi diyor galiba.
Yeni Hero.
Niye ben midde mi oynuyorlar onu?
Yok, mid'de oynanmıyor zaten.
Tabii canım.
Sen reworklenmiş halini mi diyorsun?
Ha Victor'dan bahsediyorsun değil mi şu anda?
Tam o yeni hero değil ki oğlum, o rework.
Yeni hero değil ki o.
Nasıl yani? Hero yeni geldi.
Abi direkt Wild Rift'çi ki o zaman. Şu an bize yalan sallamıyorsa Wild Rift'çiyim diye. Wild Rift'çi Victor'un yeni geldiğini sanıyor.
Hayır.
Çünkü Wild Rift'te rework suz hali yok Victor'un.
Hayır öyle sanmıyorum ya. Mid'de oynanıyor diyorum Wild Rift'te.
Tamam.
Tamam. Ben bunu...
E nerede oynanacak zaten?
Yeni hero dedin ya.
<laughs> Tamam. Ben Hero'nun mid'e geldiğini söylüyorum.
Yeni gelen hero dedin.
Demek istediğimi anladınız mı?
Tamam, onlar yeni herhangi bir char diyor.
Ha sen demek istiyorsun ki gelen rework mid hero'suna geldi.
Evet, kısaca bunu dedim yani.
Ha öyle bilgi verdin bize.
Tabii canım.
Tamam.
Victor oynaması da kanser ama. Zor.
Ben beğenmedim şeyi de.
Bayağı OP.
Rework'ı de.
Çok kırılgan. Acayip.
Ne?
Çok kırılgan bence.
Ne sorsak?
Abi kırılgan çok vuruyor.
Jungle'da Vi oynuyorsun değil mi sen?
Vi oynuyorum. Lee Sin oynuyorum. Riven oynuyorum.
Ya bir de bu oyunda da her karakteri jungle'da oynayabiliyorsun ki.
Evet. Öyle bir sıkıntı var.
Mesela ben karşımda Kayle Jungle'ı sevmezdim. Hep Kayle banlardım. O zaman da metaydı ben oynadım. Kayle Jungle.
Hangisi?
Hangisi derken?
Hangi Kayn?
Kyle.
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 Kayle.
Kyle.
Jungle'da.
Evet, jungle'da oynanıyordu.
Ben Kayn anladım.
Yok.
Ben de öyle anladım da.
Abi sen sor, beş aklıma soru gelmiyor.
Bakalım hemen abi. Aklımıza gelmediği zaman.
Ha, şunu sor işte, bir yazanı.
Wild Rift'te alt koridorun adı ne?
Efendim?
Wild Rift'te alt koridorun adı ne?
Bot.
<laughs> Oğlum sakin.
Sen söyle.
Dövecek.
Her maç değişir.
Ya
Tamam oğlum yani.
Bak ama güzel bir cevap verdi
Evet,
onu ben de biliyorum abi.
kanka.
Üst tarafta da olabilir.
ha?
Ejder de hatta aynı tarafta çıkar.
Tamam ama bak şimdi. Hayır, şunu anlatmaya çalışıyorum. Adam şimdi atıyorum en ufak ayrıntıya kadar cevap veriyor. Atıyorum ben LoL'de şey gibi düşün. Adama soru soruyorum. Ne fullersin? Matchup'a göre demesi var. Şunu fulluyorum demesi var.
Bilmiyorum, ayrıntılı düşünmedim.
Matchup'a göre diyen adam daha yüksek el oluyor gibi düşün. Burada da adam onu şey yapıyor. Adı ne peki yani olduğu zaman?
Olduğu zaman derken
Yani Support'la ADC'nin oynadığı koridorun Wild Rift'teki adı ne?
Gittiği.
biz oraya direkt botla indiriyoruz. Ejder koridoru.
Heh. Onu soruyoruz.
Ha?
O
Bak.
Ben de aynı şey dedim.
ejder koridorunu soruyoruz.
Ejder koridoru diye geçiyor.
Tamam. <laughs>
Tamam.
Tamam eleyelim kişiyi.
Tamam, hayır, tamam. Ben bir şans daha vermek istiyorum Kaan'a. Bunu istediğin kadar önce bırakmış ol ve görmeme ihtimalin yok.
Tamam, dinliyorum.
Oyuna girdin.
Girdim.
Karakterler ışınlandı map'e. Gösterge veriyor yani bir yönlendirme çıkıyor.
Heh.
Nereye doğru git?
Renklerini mi soracağım?
Hayır, orada ne yazıyor, nereye yönlendirme yapıyor oyun sana?
Red tarafına.
Tamam abi. Sen benim anlamak istedin mi?
Tekli ikili falan yaz onu mu?
Evet, o evet.
Bak ben bile biliyorum mesela.
Ne seçtiğine göre değişir.
Abi fark etmez.
Tamam hayır işte senin dediğin olaydan dolayı yeni aynen.
Mid'de oynasan onlar çıkıyor.
Senin dediğin olaydan dolayı çünkü map değişiyor ya. Map değiştiği için insanlar karıştırmasın diye gösteriyor.
İkili tekli gösteriyor ya. Bunu mesela oyunda ben mesela çok sinir olurum ona artık bir yerden sonra oyun için.
Bence o yüksek elo'da çıkmaması lazım.
Evet bence de.
Mesela master oldun çıkmayacak.
Diamond'dan sonra çıkmasın.
Ne mesela?
Bir de belli bir maç.
Kaan'a çıkıyordur ama her maç. <laughs> Kaan'ı eleyelim ya tamam.
Kaan bıraktı o. Kaan, ha, bence Alper.
Mesela yani diğer arkadaş zaten biraz imaj veriyordu zaten.
Ejder, mejder dedi.
Alper'e pro diyoruz. Ya pro dediğimiz asıl Wild Rift'çi Alper diyoruz.
Valve.
Bakalım hangisiymiş. Onu da birazdan görelim. Evet arkadaşlar bu sefer Alper'i seçtik. Bakalım gerçek Wild Rift'çi kimmiş? Diğerleri öylesine keyfi oynayanlar. Bir tanesi artık belki profesyonel bile oynar yarın öbür gün. Gerçi şu an profesyonel arena çok yok Wild Rift'te ama belki tekrardan gelir.
Yok ama gelmesini çok istiyoruz ya.
Bir dönem vardı, ben hatta sunuculuk yapmıştım.
Evet biliyorum.
İzledin mi o maçı?
Maalesef.
Adam beni GPS takmış gibi <laughs> takip etti.
Oğlum her Riot'un her şeyinde varsın, ne yapabilirim?
<laughs> Neyse. Wild Rift'çimiz bir adım öne çıkabilir mi? Oğlum bekletti, korktum.
Abi ya.
<laughs> Yemin ediyorum korktum.
<laughs> Ne gördünüz?
Beklettim ya.
<laughs>
Evet, diğerleriniz harbi keyfi mi oynuyorsunuz?
Hiç oynamadım.
Hiç oynamadınız.
Hiç oynamadım.
Ben dün gece iki maç attım sadece.
Oha! Hiç oynamayıp baya oha!
Abi dünden beri WhatsApp grubunda her şeyi anlattım.
Infinity Orb'un pasifini biliyorum.
Çalıştık.
2000 can altı şampiyonlara daha fazla hasar vurduğunu.
Oha! Hiç oynamıyor. Ben bu arada bir an videoda şey oldum. Lan bizim çocuklar seçmiş ama bunların hepsi Wildrift oynuyor oldum bak.
Abi ben...
Yemin ederim.
Hayır. Zaten ilk söylediği zaman belliydi Alper'in olduğu. Söylediklerinden belli.
Tamam zaten belli az çok da günün sonunda diğerleri de Wildrift oynuyormuş vibe'ı verdiler.
Ama gene iyi, gene evet.
Sen mesela Kaan'a hiç Wildrift oynamıyor der misin?
Yani
Hayatta demem.
Umut'la Gökdeniz hiç oynamıyor. Çok net belli.
Ben dün gece yükleyip iki oyun attım.
Oynamadığı çok belli.
Hiç alakam yok.
Kaan da aslında belliydi de.
Kanka bence ben sana söyleyeyim, Eren'le Kaan oynuyorlar ama hani çok yoğun oynamıyorlar vibe'ını ben aldım. %100 söyleyeyim sana.
Evet, onu verdiler.
Gökdeniz'de Umut'un alakası yok. Yani onlar başka bir olay.
Ona çok var. <laughs> 10 damga ile 13 damga belliydi.
Ama yani harbiden helal olsun. Ben hani vallahi bir an zihnimde Özgür'e sövdüm. Hani lan dedi bunların hepsi Wild Rift'çi falan. Bak yemin ederim. Harbiden teşekkür ederiz katıldığınız için. Cansınız, seviliyorsunuz. Arkadaşlar bu videolara katılmak istiyorsanız Özgür'ün buraya koyacağı linke mail atın. Ne olur bana atmayın. Instagram'dan da yazmayın. Çünkü ben sizin kim olduğunuzu bilirsem videoya katılamazsınız. Attığınız mailleri açmıyorum. Açarsam gelme ihtimalin kalmıyor. Lütfen bana atma. Özgür'ün buraya yazdığı maile mail at. Seviliyorsunuz. Mete'ye de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.